Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımın birinci yılını kutluyoruz. Alkışlayalım. Gerçekten. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni bir yılda 150 bin abone yaptınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Beğenilerinize, yorumlarınıza, her şeye çok teşekkürler. Ben de bir artık YouTuber oldum. Artık yani. Olduk yani. Değil mi? Çok şükür. Çok güzel bir başlangıç yaptı. İnanın bana buraya geleceğini bir yılda bilmiyordum. Bugün de en sevdiğiniz bölümlerinden biri benim en çok izlenen videomdur. Sizin kombinlerinizi yorumluyorum videosu. Bugün de birinci yıla özel tekrar mağazamdayım Levent'te ve bu videoyu çekmek isterim sizin için. Demiştim de bana kombinlerinizi gönderin. Beğendiğim kombine de bir hediyem var demiştim. Sizler de bana gönderdiniz kombinlerinizi. O zaman başlayalım. İlk olarak İrem Gölay Yıldırım var. Bu arada buraya görüyorsunuz. Nazar boncuğumu da koydum. İrem'e bakalım. İrem iki tane kombinle göndermiş. Biri hayatının en mutlu günü olan gelinliği eşiyle beraber göndermiş. Allah tekrar mutlu etsin. Ondan sonra çoluğa çocuğa karışmış, bir de öyle yollamış. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. İkisi bambaşka insanlar. Yani şu anda hani yeni İrem, evlenen İrem'in ablası gibi duruyor. Neden insanlar evlenince yaşlanıyorlar ya? Çoluğa çocuğa karışınca mı acaba öyle oluyor? O yüzden ben evlenmeyeceğim. Çünkü ben yaşlanmak istemiyorum. Evlenen insanların ruhu yaşlanıyor bence.
Ama bence siz evlenseniz de yaşlanmazsınız gibi bir vibe var.
Çünkü takmam. <laughs> Evliliği takmam yani muhtemelen. O yüzden olabilir. Çok tatlı bir gelin olmuşsunuz. Belli ki çok hoş. Ay, burası Ankara mı ya? Ankara gibi sanki burası. Neresi burası? Merak ettim. Eşinizin smokinini beğenmedim. O ceket çok beyaz bu arada, onu söyleyeyim size. Gelelim bugünkü kombininize. Yani bilemedim. Bana biraz özensiz geldi. Ben beğenmedim İrem göndermiş olduğun kombin. Bugün biraz ekstra dürüst olacağım bu arada yorumlarımda. Hediye vereceğim dediğim bir yorumlamada çok daha özenli bir kombin beklerdim diyorum. Geçiyorum, sevgiler gönderiyorum. Sırada Emine Semiz var. Emine Semiz'e bakalım. Emine Semiz iki tane kombin göndermiş. Bana hiç yabancı gelmiyor bu arada Emine Semiz. Bilmiyorum. Hiç yabancı gelmiyor. Instagram'a daha önce görmüş olabilir miyim? Olabilir miyim? Bilmiyorum. İki tane kombin yollamış. Birinde pantolonlu bir kombin yapmış. Diğerinde de bir hoş bir elbise giymiş. Onu bir şey yapalım. Ben pantolonluyu beğenmedim. Ya böyle bu kadar bol sevmiyorum ben ya. Hani tesettür bile olsa böyle hamile gibi duruyorsun yani. Böyle böyle bir gömlek giydi. Paraşüt gibi duruyor ya gömlek üstünde. Yani böyle bir yerden atlasan hızlı düşmezsin yani. Açılır yani o gömlek gibime geliyor bana. Bayağı paraşüt görevi. Mesela Hülya Aslan da mesela çok böyle gömlekler giyer. Onda da mesela çok beğenmiyorum. Yani Hülya'yı çok severim ama hani bilmiyorum, hat belli etmemekse eğer o zaman diğer elbiseyi de giymemek lazım yani o zaman. Çünkü onda mesela beli oturuyor. Ben o zaman diğer elbiseyi yorumluyorum. Gayet güzel. Hani terliği, elbisenin modeli, bir kere elbisenin rengi çok güzel. Sevdim. Güzel. Bunu beğendim. Sırada Aleyna Tansel var. Aleyna'ya bakalım.
Aleyna'ya baktık. Aleyna çok güzel ve zebra desenli ama böyle kahve beyaz bir desenli etek giymiş. Sevdim bunu. Cool duruyor. Güzel, spor şık. Bir de yani ten renginde kızım dikkat et kendine oralarda. Ten renginde falan insan fotoğraf mı çeker? Benim ödüm patlar ya. Yani oradaki renk uyumu yüzünden mi oralara çıktın yani? Canından olacaksın yani oralarda. Çıkmayın, böyle şeyleri yapmayın, teşvik etmeyin insanları. Bu fotoğraf gerçekten çok sakat bir fotoğraf. Sakın ola böyle bir şey yapmayın ya. Bir daha, vallahi bir daha orada görmeyeyim seni Aleyna. Bir daha orada görmeyeyim seni. Vallahi billahi görmeyeyim yani. Allah korusun. Allah korusun. Güzel bir kombin. Kendine iyi bak. Bakalım değerlendiriyorum şimdi. Kimi seçeceğim bilmiyorum şu anda. Üçüncü kombini görüyoruz. Devam ediyorum. Arsenida Rexa. Ben Arsenida Rexa. Arnavutluk'tan yazıyormuş. Anadolu Üniversitesi'nde moda ve textile tasarım mezunuyum demiş. Tekstil yani textile. Bak çok değişik mesela tesettüre çok farklı bir yorum. Çok böyle mesela Hülya Avşar'ın oynadığı böyle Yeşilçam filmlerinin mesela böyle işte zengin olur mesela Hülya Avşar ve gider mesela işte oradaki işte eski mahallesindeki insanı eziklemeye gider mesela yeni Mercedes'iyle ve orada mesela şapka falan takar yani tam o havada yani bu. Hani parayı bulmuş köyüne gitmiş oradaki o zaman nefret ettiği insanı eziklemeye ve orada böyle değil mi? Şapka falan takıp gidersin böyle şeyin üzerine, eşarbının üstüne. O havalar yani. Gayet güzel. <laughs> Ama sen kimseyi ezikleme. Sen kimseyi ezikleme ama lütfen. Biz hayatta eşitlik seviyoruz. Biz herkesi olduğu gibi kabul ediyoruz. Herkesi seviyoruz. Güzel ama biliyor musun? Sevdim. Güzel güzel, hoşuma gitti yani. Değil mi? Böyle bir Fransız, böyle bir Fransız da değil aslında ya. Böyle eski Türk filmi.
Evet, farklı bir
Evet var yani o. İyi bir kız. Duygu Aydın. Duygu Aydın sen ne yaptın Duygu ya? Duygu Allah aşkına yani bu bana gönderilir mi ya? Çok kötü. Yani şimdi nereden başlayayım? Şimdi birinde leopar olmuşsun. Afrika'nın bağrından kopmuşsun gelmişsin o asansörlere. <laughs> Yani safari'den mi geldin, ne yaptın? O hiç...
Yaz mı kış mı belli değil.
Ama hakikaten yaz mı kışı belli değil. Yani gerçekten o çanta ne alaka Duygu yani gözünü seveyim ne alaka ya. Duygu sen ne yaptın? Diğeri de güzel değil bu arada. Sevmedim Duygu. Sen hemen tarzını değiştir. Acil tarzını değiştir. Yani o açık turkuaz takımın için o şey ne alaka Duygu? Gözünü seveyim. Bana bunu yapma yani. Bana bunu yapma. Hakikaten bu kadar özel bir YouTube bölümü çekiyorum. Yapma bana bunu. Daha iyisini yaparsın başka bir bölümde inşallah. Bekliyorum. Üzülme. Tamam mı? Kendine iyi bak.
İyi bir kız ama.
Ama benim takipçilerim hepsi çok iyi insanlar. Vallahi billahi. Bak nedir o biliyor musun? Sen nasılsan takipçin de öyle olur. Ben iyi bir insanım çok şükür. O yüzden takipçilerim de iyi insanlar. Gerçekten bu iş böyle. Vallahi böyle yani. Duygucum kendine iyi bak, bu kadar. Ebrar İşleyen.
Ebrar Nişantaşı sokaklarında galiba bu St. Regis. Ben de bir şey anlamıyorum. Neden gidip marka mağazalarının önüne fotoğraf çektiriyorsunuz? Ya bunu anlamıyorum yani. Niye Chopard'ın önüne fotoğraf çektirmeye ihtiyacı hissediyorsunuz ki? Ya benim mesela başka arkadaşlarım da var. Gidiyorlar hemen Cartier'in önünde fotoğraf. Ya bu çok saçma yani. Bu anıt değil ki yani, müze değil ki yani bu. Yurt dışına ya da Gucci'nin önünde fotoğraf. Ya ne bu saçmalık ya? Ben anlamıyorum yani. Hani alabiliyorsan gidersin babalar gibi verirsin parasını. Takarsın koluna Chopard'ını. Anladın mı? Onunla fotoğraf paylaşırsın yani. Niye mağazanın önünde paylaşıyorsunuz ki yani fotoğraf? Çok gereksiz yani. Ben yıllardır bunu anlamış değilim yani. Çocukken de ben bunu anlamıyordum. 35'ime geldim hala anlamıyorum. Hani günümüzde hala hiç anlamıyorum yani. Neyse Ebrar'cığım. Gene leoparlar. Yok ya Ebrar. Olmadı yani. Ben beğenmedim senin tarzını. Şey, bu leoparlı etekli olan fena değil. Ama başörtünün rengi çok alakalı. Sonra beyaz başörtüye gitmemen lazımdı bence yani. Hani çok çiğ kalmış yani o başörtü orada, değil mi? Hani orada belki...
Diğer fotoğraftakini falan takabilirim.
Evet aynen, mesela diğer fotoğraftaki <laughs> keşke kafaları falan değiştirebilse. Hani oradaki beji sen kullan, beyaza gitme. Çünkü beyaz çok çiğ kalmış yani, onu sevmedim. Diğer kombini de çok beğendim, söylemez, kendine iyi bak. Polen Sena Taban yazmış yazmış sağ ol. Çok çok teşekkür ediyorum. Mersi sevgili. Polen çok değişik bir isim değil mi? Değişik bir isim. İyi de Polen, niye senin yüzünü göremiyorum ben? Niye yüzünü göremiyoruz yani? Niye böyle? Neden ya? Hatice, gördün mü sen de?
Gördüm gördüm şu an.
Niye böyle bakıyorsunuz ya? Hani niye böyle fotoğraf yolluyorsunuz bana? Yani düşünsene benim şu an size böyle konuştuğumu. Ben hatta Polen'i böyle yorumlamayı düşünüyorum. Polen'cim olmaz. <laughs> Ne yapıyorsun Polen?
Ellerine baksana bir.
Burası Paris değil mi ya? Paris değil mi burası? Neresi burası? Evet. Şey değil mi burası? Ressamlar Tepesi değil mi burası?
Benziyor merdivenler.
Benziyor merdivenlerden falan. Yani bir tarz göremedim ben burada ya Polen'cim. Keşke yüzünü göreydik yani. Hani bir yüzünü göreydim de bir şey söyleyeydim yani. Yani biliyorsun ben bazen insanların böyle hani güzellikleri için, onlardan aldığım enerjiler için de bir şeyler söylüyorum. Ne yazık ki geçiyorum. Gerçekten bu hediyeyi kim alacak çok merak ediyorum yani. Nurcan Aksu. Su içeyim. Hem bir şey yok, bir de Nurcan niye böyle bir poz veriyorsun ya Nurcan? Hani çok şey bir poz yani bu. Hani çok güzel bir poz değil yani bu.
Nasıl devrilmemiş bu pozu verirken?
Hakikaten nasıl böyle ya geri geri düşmediğini bırak da hani çok şey böyle sevmedim ya şey Nurcancığım. Yani hoşuma gitmedi yani bu. Hani kıyafet çok sıradan, siyah. Yani makyajın çok ağır bir kere. Çok ağır bir makyaj yani bu. Saçın da çok özensiz duruyor. Olmadı. Styling hatası var yani burada. Kesinlikle bir styling hatası var. Göknur Şengül. Beklediği gün gelmiş Göknur'un. Kombinlerini ve de fotoğraflarını yorumlamam onun için çok büyük bir onur olacakmış. E bakalım. Bu onura layık olacak mısın? Görelim bakalım sevgili Göknur. Evet. Valla o kadar kötü kombin gördükten sonra Göknur'un bana kombinleri ilaç gibi geldi yani, öyle söyleyeyim sana. Bak bu mesela kolsuz bu kazayağı yelek gayet güzel, onu beğendim. O şapkası falan gayet güzel, güzel bir kombin. Diğer o Çapraz bantlı var ya bir ayakkabılı. Onu beğenmedim. O çok zorlama geldi bana. Diğeri de yani hani ben bu elbiseleri de anlamıyorum. Yani böyle nasıl giyiyorsunuz o kadar kısa elbise ya? Bu arada giymeyin diye söylemiyorum. Giyin de insan rahat nasıl rahat edersin yani? Mesela programda da ben mesela kızlar oturttum yani resmen. Nasıl oturuyorsunuz dedim. Onu da merak ettim yani hani. Çok kısa değil mi? Ha giyin kısa. Ya kısa giymeyin demek istemiyorum da. Göknurcuğum ben şeyi beğendim. Şu yelekli, yelek demişim ve kolsuz bir hırka giymişsin ya. Onu sevdim ben. O şapkan, o gayet şık bir kombin. Çok beğendim. Gömleğine falan çok hoş değil mi? Tam bir sonbahar kombini.
Evet, tam bu senenin trendleri
Aynen bu senin trendleri de var. Diğer ikisini çöpe atıyorum. Ama seni bu kombin şu anda yanda gördüğümüz kombinle seni değerlendiriyorum. Teşekkür ederim. Bakalım şu an devam ediyoruz.
bir ışık var diyebiliriz.
Evet, bir ışık var sende. Sende o ışığı hissettim. Burcu Ensari. Burcu Ensari. Ay Burcu çok mu aradın bu pozu ya? Derdin var dermanım nerede gibi ya. Burcu yani bir insan niye böyle durursun Burcu ya? Burcucuğum bir kere bu üzerine Guess yazan çantanı gözünü seveyim. Bak gözünü seveyim at onu hemen. At, çok kötü bir çanta o. Senin hiç üzerinde Guess yazan bir şey öyle yazan öyle bir çanta hiç ihtiyacın yok beni dinlersen. Botlarını hiç sevmedim. Orada jean eteğinin boyu daha kısa olmalı bence. Üzerine giydiğin ceket güzel. Bot da daha yüksek olması gerekiyor botun yani. Çok çok kısa kalmış. Güzel durmamış ve belki bir tık önü daha sivri olan bir bot olsa çok daha güzel olacak orada kombinin. Diğer kombine gelirsek orada bambaşka bir insan gibi duruyorsun bu arada. Hani saçın rengi falan da farklı. Diğer kombin daha iyi ama pozun garip yani. Poz çok garip.
Bu kadar mutsuzsa fotoğraf çektirmeseymiş.
Evet, mutsuz diyorum. Bence mutsuz da durmuyor biliyor musun? Böyle bir tane daha benim bir arkadaşım var. İsmini vereyim mi? Vermeyeyim.
Ver.
Vermeyeyim. Instagram'da bayağı ünlü bir kız. Bütün pozlarını da eli böyle. Göstereceğim size. Hazır mısın? Bak 3 tane poz gösteriyorum size arda arda. 1, 2, 3. Var mı artıran? Dolu yani. Hep böyle bir eli, hep bir böyle yani eli.
Benim
Neyse. Bayağı dedikodu yaptı. Yani şu elinizi bir cebinize koyun. <laughs> Sinir etmeyin adamı. <laughs> Geçiyorum. Şevval Malkoç.
Bak benim beğendiklerimden.
Ekte bıraktığım fotoğraf bir fotoğraf çekimimizden kalma stylingini ve hırkayı kendi yapmış. Tamam, okey. Aa, hırka çok güzel yalnız.
Hırka bayağı iyi.
Oha Şevval, bu ne? Sen mi ördün bunu? Aa, çok iyi değil mi?
Bayağı iyi.
Ben de istiyorum Şevval bundan ya.
Ben de. <laughs>
Bak Hatice de istiyor. Hatice bir merhaba desene ya. Bir bak, bak bir gör Hatice'yi, belki bir farklı renk ilhamı gelir sana. Bak gel buraya. Hatice.
Ben de istiyorum.
Bir tane Hatice istiyor, bir tane de ben istiyorum.
<laughs>
Hatice'ye lütfen aynı renklerden yap bir tane. Bana da böyle sana bırakıyorum. Tamam mı? Böyle beyazlı, grili falan olabilir, böyle hoş bir şeyler değil mi? Farklı renk istiyorsan yap, sana bıraktım. Şevval çok beğendim. Çok hoş bir kız Şevval. Beğendim. Değil mi? Güzel.
Bayağı
Cool yani. Tamamdır, okey. Devam ediyoruz. Melike Dikmen. Tamam, teşekkür ediyorum. Sağ ol Melike, çok güzel şeyler almış. Melike bu fotoğraf ne Allah aşkına ya? Çok mu aradım? Bir de Melike bu nasıl bir yanık böyle bacağın önü yanmış arkası yanmamış ya.
Bacak
O kadar kötü yanmışsın ki yani. Ön taraf pancar olmuş. Arka taraf yani bir de bacağın arası da yanmamış. Çok bari bunu Photoshop yapaydın kızım bunu yollamadan önce. Melike çok kötü.
Sırt üstü yap.
Evet, sırt üstü yapmış. Parkta güneşlendin galiba. Parkta mı güneşlendin çimenlerin üstünde? Bak yanınızda böyle havalarda, güneşli havalarda yanınıza şey alın, güneş koruyucu alın, sürün bacaklarınıza. Vallahi böyle yanılmaz ya. Hangi devirde yaşıyoruz yani artık? İnsan böyle yanmaz, her yerde şey var. Ne derler, koruyucu güneş losyonu var yani. Melikeciğim üzgünüm, bay bay.
Tarzını yorumlamadın ama.
Tarzı yok ki. Nesini yorumlayacağım şimdi? Yani Melike bir tane bana bir gömlek, bir tarz yok ki burada yorumlayayım Melikeciğim yani şimdi. Ne diyeyim yani? Converse'in rengi güzel. <laughs> O kadar. Yok yani şimdi ne diyeyim başka diyemeyeceğim bir şey. Nilay Aktürk. Güzel bir elbise yakası. Tatlı duruyor. Size bayağı bu yaka yakışmış. Elbisenin altı bir tık daha kalem gelebilirdi. Ayakkabı ve çantanızın rengi muhtemelen aynı. Ruj rengini de aynı yapmışsınız. Yani güzel, tip top, hani temiz bir görüntü var. Hani wow mu? Yani bir wowlatacak bir şey beni yok açık konuşmak gerekirse. Oğlunuzun sünnet düğünü müydü bu? Sünnet kıyafeti mi o? Değil mi? Sünnet kıyafeti gibi o.
Evet, çocuğun sünneti.
Oğlunuzun mu yeğeninizin mi bilemedim. Neyse böyle yorumladım yani elbisenizi. Ferah olun, mutlu kalın, kendinize iyi bakın. Sırada Yusra Boz var. Instagram hesabım yok demiş. Tesettürlüyüm, sadece butik sayfamda aktifim, yorumlarınızı merak ediyorum demiş. Yusra yüzünü kapatmış. Güzel bir kombin yapmış. Evet, beğendim. Özellikle şu beyaz hırkayı çok beğendim.
Aynen.
Çok güzel bir hırka ama tişört çok ucuz duruyor.
Ben de.
Yani tişört çok böyle ucuz bir penye gibi duruyor yani tişört. Biz mesela biliyorsunuz pazara gittik. O yaptığımız kombinde beğenmediniz. Ama 10 liraya aldığım penye bundan çok daha iyiydi. Yani bu çok kötü bir penye duruyor. O yüzden tişörtün kalitesi gerçekten çok önemli yani. Hırka çok güzel. Ben bunun içerisinde daha kaliteli bir penye isterdim açıkçası. Ayakkabılar çok zarif. Diğer kombinde jean'in bu paçalarının kıvrık olması, üstünde giydiğin bu kareli mont o zaten çok güzel. Böyle bir oduncu gömleği de aslında ama mont. Onu da sevdim. Cool yani bence hoş duruyor. Sevgican Coşkun. Coşkun mu Coşkun mu?
Coşkun.
Neyse bilmiyorum. Sevgican Hanım. Aa, İtalya'da ya. Burası neresi ki? Burası kesin İtalya galiba.
İtalya, İtalya.
İtalya değil mi? Çok özledim ya. Ne zaman gideceğiz acaba İtalya'ya? İnşallah en yakın zamanda gideriz. Hepimiz gideriz. Şimdi Sevgican Hanım'ın o İtalya kombinizde bir şey yok. Yani zaten oraya gezmeye gittiniz. Bir şey yok yani orada. Hani hoş tatilde insan başka ne giyebilir ki yani ama diğerine bakalım. Esas iddialı olan taraf o. Orada puantiyeli bir çorap giymişsiniz. Ondan sonra elbise bir detaylı. Fena değil aslında yani. Biraz yorucu geldi bana. Yani şöyle bir şey, saçla beraber bana yorucu geldi. Hani saçı toplasanız daha modern bir saç gerekirdi yani buna. Saç kesimi falan fazla klasik kalmış. Ayakkabıları çok klasik kalmış. Daha böyle yüksek, daha modern bir ayakkabı olsa çok daha güzel olurdu bence diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler. Aslı Kahraman. Aman göndermeseydin. Bu ne şimdi? Ne yapayım Aslı ben senin sırtını ya? Ne yapayım ben şimdi senin sırtını yani? Geçiyorum. Şeyma Dereci. Heh? Heh, bir şey geldi, yorumlayayım ya. Bazı insanlar mesela alta yorum yapıyor. Şey diyor ya işte ayıp diyeyim bu adama gönderiyorsunuz. <laughs> Yazık değil mi? Hakikaten şu anda bazı kombinlere bakarken kendime acıdım yani. Bu arada çizim videolarıyla alakalı çok soru soruyorsunuz. Ben artık o eskisi gibi yaptığım tarzda çizim videosu yapmayacağım. Çizim videosunu farklı şekilde yapacağım. Şu an nasıl yapacağımı anlatamam. Yaptığımda <laughs> görürsünüz. Ama daha böyle interaktif bir şey olsun istiyorum. Daha öğretici bir şeyler yapmak istiyorum. Biraz böyle pandemi biraz bu duruma aslında engel ama bakacağız böyle. Şeyma'nın bence gayet güzel bluzu, eteği gayet hoş. Özellikle ayakkabılarını çok beğendim. Çok güzel böyle bantlı oluşu, tokası falan hoş yani. Güzel bir tercih yapmış. Sevdim bence, gayet hoş. Salaş, şık. Yani güzel duruyor. Renkler çok güzel duruyor. Sevdim yani. Soli Mustafayeva herhalde Azerbaycan'dan diye düşünüyorum. Bu arada Azerbaycan'ın da zaferini buradan kutluyorum. Alkış. Muhteşem yani, hepimiz çok gururluyuz. Artık bundan sonra huzur içinde böyle sıkıntılar olmadan inşallah güzel yarınlar olsun. Ben de en yakın zamanda inşallah Bakü'ye gideceğim, mağazamıza gitmek istiyorum. Aşırı özledim Bakü'yü. 27 yaşındaymış Soli. Hadi bakalım. Heh. Soli neredesin sen? Develer falan var orada. Neredesin? Sevgili Soli. Güzel bir ortam bu arada ya. Değil mi? Çok tatlı bu ortam. Nasıl bir deve o öyle? Değil mi? Soli'cim şeye anlam veremedim. Jean ceket üzerine bağladığın o kemere anlam veremedim. Yani niye öyle bir şey yaptın? Hiç gerek yoktu bence. Yani jean ceket üzerine kemer bağlanmaz ya. Sen kemeri bak, sen beni dinle. Kemeri içten bağla, tamam mı? Jean ceketi üzerine at. Böyle yap, daha iyi olur. Diğer kombinin spor şık bir kombin. Orada da çok spor ayakkabılarını beğenmedim. Yani çünkü elbisenin lisanıyla spor ayakkabının lisanı uymamış yani. Ha, oraya mesela daha mesela şey tarzında bir spor ayakkabı giyseydin eğer, atıyorum bu şeyin gibi, McQueen'in gibi var ya böyle hani altı biraz daha kalın giyeriz yani yana. Mesela ben de aldım onlardan. Niye aldığımı söyleyeyim. Bayıldığım için değil. Daha böyle spor şık kıyafetlerde daha iyi duruyor.
Daha düz formlu bir
Aynen, daha böyle düz formlu gene spor ayakkabı ama daha şık yani. Öyle bir şey kullansaydın eğer elbiseni daha güzel yukarı çekerdi. Bu giymiş olduğunuz spor ayakkabılar tam eşofman spor ayakkabısı yani. Elbise spor ayakkabısı değil yani onlar.
Ben içine giydiği siyah çoraplara daha çok.
Ha. Neyse ben onları görmedim Soli'cim.
Sonra kendine iyi bak. Sevde Ciğerci. Aa, ne kadar güzel. Kızın mı senin Sevde bu? Ne kadar tatlı bir kızmış değil mi? Maşallah bayıldım. Sevde çok zarif şık elbiseler giyiyor. Bir tane püsküllü bir elbisesi var. Çok tatlı ama hiçbir aksesuarı yok. Sadece bir bilekliği var. Hani orada ben bir küpe isterdim mesela yani. Bir şey olmalıydı yani. Diğer şeye baktığımızda da yaşına bence çok büyük kalmış. Yani Sevde bence genç bir kız. Lila renkli elbise biraz yaşını büyük göstermiş yani Sevdeciğim. Olmadı yani sanki hakikaten ikisi hani sanki bak şu kısa püsküllü elbiseli Sevde, diğeri senin teyzen gibi duruyor. Valla. Okey tamam teyzen olmaz hadi ablan olsun. Yani senden büyük duruyor yani anladın mı? Öyle. Geçiyorum. Aslı Ertan. Aslı'nın pozu. <laughs> Aslı elbisesi çok tatlı bence. Böyle şey neydi onun adı? Salopet gibi böyle bir elbise. İçine bir şey giymiş ama sana elbise biraz dar gelmiş Aslı. Ya da senin böyle yani göbeğin yok diyeceğim. O seni biraz karınlı yapmış böyle yani böyle bayağı dar gelmiş yani sana. O yüzden elbiseyi senin üstünde beğenmedim. Hoşuma gitmedi yani. Üzgünüm. Geçiyorum.
Siyah çorapla beyaz ayakkabı giymesine ne diyorsun?
Ona hiçbir şey diyemiyorum. Bence çorap giymeseydin onun altı. Gerek yoktu ya. Bir de ben beyaz ayakkabı sevmiyorum zaten. Ya öyle beyaz ayakkabı beğenmiyorum ya. Beğenmiyorum. Yani beyaz sadece spor ayakkabı da beğeniyorum. Bir tek spor ayakkabı beğeniyorum. Bence bu kombini sen nasıl giy biliyor musun? Bunun içerisine bir tane balıkçı yaka bir kazak giy. Bu şeyin içerisine. Bunun altına çok güzel bir spor ayakkabı giy. Bitti. Bu kadar. Başka bir şey diyemiyorum. Daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Bircan Nagiyeva. Bakü'ye gene çok sevgili Azerbaycan'a. 3 senedir Antalya'da yaşıyormuş. Bakalım. Aa, valla bir şey söyleyeyim mi? Şu
Ortadaki look'unu çok beğendim.
ortadaki look da çok güzel. Şey de çok güzel bu arada. Mesela o siyah beyaz elbise de gayet güzel. Yani, beyaz elbise üzerine o siyah kuşak yaptığı gayet güzel. Kolyesini çok beğendim. Kırmızı rujunu beğenmedim orada bir tek. Orada bence böyle şey, böyle bir parça gibi bir şey olsa seni çok daha güzel, çok daha tatlı gösterebilirdi bence. Çanta tercihini beğenmedim orada. Diğer mesela o siyah saten elbiseleri giydiğin o gümüş botları çok beğendim. Çok cool onlar. Elbiseleri de farklı durmuş esasında onlar değil mi?
Evet.
Cool durmuş yani, sevdim. Bu da güzel bir alternatif. Hoşuma gitti yani. Çok hele şükür. Çok teşekkür ederim Bircan'cığım. Seni değerlendirmeme aldım. Deniz Özdoğan. Aa, cool duruyor bence ya, değil mi? Şu anda zorlanmaya başladım yavaş yavaş. Kimi birinci seçeceğimi biraz zorlanmaya başlıyorum şu andan itibaren. Şu beyaz eşofman çok sevdiğimi söylenemez. Pijama gibi duruyor. Baya yani pijama yani o. Ondan sonra diğeri mesela bu turuncu üzerine fuşya kazak atman falan bunlar güzel. Yani renk kombini yapman açısından da bence onlar gayet güzel. Orada bence beyazı değil de artık jean giymeliydin. Hani biraz daha böyle sıcaklatmak için biraz daha yani o kombini. Beyaz yerine jean olsa çok daha güzel olurdu. Yine bahsettiğim tarz daha böyle spor şık bir spor ayakkabı giysen o zaman kombinini daha yukarı çekerdi. Diğer yeşil elbiseni giyersek onu çok beğendim.
O çok güzel. Stilettolarına falan çok şık olmuş. Saçın, makyajın gayet güzel. Yani çok beğendim onu. Sırada Bahar Taşkın ve son kişim Bahar Taşkın. Ve Bahar Taşkın son kombin gönderen takipçimmiş. Bahar'a bakalım. Bahar maşallah Four Seasons Sultanahmet'te oturmuş. Kahvesini içiyor. Tam benlik şeyler. Ya bana böyle şeylerle gelin ya. Böyle hani Four Seasons'da otururum. Sultanahmet'te çok güzeldir ortam bu arada. Çok severim. Yıllar önce çok güzel bir çekim yapmıştım. Çok da severim orayı. Bayağıdır gitmiyorum. Gidelim. Yani daha çok görmek isterdim. Yani daha çok, daha doğrusu anlamak isterdim yani kombinle. Bence gayet şık. Oranın ambiyansına gayet uyan bir kombin bu. Yeşil olan da gayet güzel. Şık yani. Sevdim ikisini de. Evet. Şu anda sonuna gelmiş bulunuyoruz esasında. Benim şu anda bir kişi seçmem gerekiyor. Bir kişiye ben güzel bir hediye göndereceğim. O kişi kim olmalı? Biz bir değerlendirelim. Şimdi son üçe kaldık. Bütün kombinleri tekrar bir gözden geçirdik. Son üçe kaldık. Son 3 isim. Birincisi Arsenida, ikincisi Şevval, bir de Bircan. Çok beğendim bu üçünü. Şu anda karar veremiyorum tekrar. Ne yapalım? Tekrar gözden geçireceğim şu anda. Yani şöyle bir şey. Şevval 3 tane gönderdi. Üçünü de çok sevdim. Yani Şevval'den bir tane gördük. Üstündekinin rengi hoş. Arsenida da güzel. Bakacağım. Bir değerlendirme yapalım. Aşağıda hatta ben biraz hatta vardı bence ekibime de sorayım. Evet, Birce gelsin buraya. Ben Birce'yi arayayım. Birce'yi biliyorsunuz zaten, videonun beraber video çekmiştik. O zaman Basenli'ydi, artık Basenli değil. Şimdi birincisi Birce'ye soracağım. Bir de Agil var. O da Bircan'ın hemşerisi. O da Azeri. Bir de o baksana ama Bircan senin burada şimdi Azeri olduğunu söylemeyeceğim. Torpil olmasın. Bir baksın bakalım. Çünkü hakkaniyetli bir insanım. <laughs> Şimdi kombinleri yorumluyorum. Hediye vereceğiz ya birinciye.
Evet.
3 son 3'e bıraktım. Sizin de fikrinizi almak istiyorum. Birce, Agil. Birce'yi zaten biliyorsunuz. Basenli'nin gitti Birce ha. <laughs> Hadi bakalım devam edelim. Çok, çok, çok sıkı diyette. Şimdi birincisi Arsenida. Böyle bir kombin yapmış. Şapkası falan ben sevdim. Çok hoş böyle pantolonu falan böyle
Evet, şu çorap çok hoş.
İkisi de mi aynı?
hani hoş böyle. Aynı kız ikisi de. Bakın benim günahım yok. Yani onlar da anlamıyorlar ikinizin aynı olduğunu. Biri Şevval. Bunu kendi yapmış.
Tamam.
Böyle bir kombin yollamış. Son üçüncü de Bircan.
Azerbaycan mıydı?
Ha, Azerbaycanlı. Gözden kaçmadı. <laughs> Yakalandı. Geçerken yakalandı. Bu da Bircan. Bircan 3 tane kombin yolladı. En çok da Bircan kombin yolladı.
Normal.
Allah Allah. Okey. Sen nasıl buldun Bircan?
Ya bana göre birinci bir kere çok fazlaydı. O kadar çok karışık. Mesela şu beni çok rahatsız etti.
Bu mu karışık?
Ayağındaki çorap rengi çok rahatsız.
Çorap yok mu? Çorapsız kız.
Beyaz tenli.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim.
Beyaz tenli o kız. Kız ne yapsın? Suarma mı girsin?
O zaman siyah çorap giyseydi daha düzgün olurdu. Çünkü çok çok karışık olmuş.
Bence güzel olmuş. Ben beğendim açıkçası. Ben bilmiyorum.
Allah. Biri sağ, bir şey, ikisi farklı şey. Biri siyah, biri beyaz.
İkinci kombininde de şapkasının rengi ne renk benim gözüm?
Siyah, siyah.
Siyah. Eşarbı farklı renk olabilirmiş ama üstü hoş.
Siyah.
Beyaz çok patlamış.
Okey, tamam. Şevval.
Kazağı çok güzel.
Bana göre offline.
Ne?
Yani geçersiz olmaz böyle bir şey. Ben
Ben çok beğendim kazağını.
<laughs> Ay iyi ki yardıma geldiniz yani ha. Bircan?
Çok görünmüş.
Simple, herkeste var.
İkiniz de aynı görüşte misiniz?
Ben de katılıyorum diyorum.
Ha. Evet ya ben mesela biz bunu da beğenmiştik ama doğru söylüyorsun.
Çok simple.
Şey bir şey yok yani. Çok öyle wow bir şey yok.
Yok.
Anladım. Hani güzel, şık ama o kadar yani şık.
Yani elbise giymiş güzel. Çok güzel.
Yok. Yani ben bir önceki görsem mutlaka bakarım, ha ne güzel giyinmiş derim.
Şık.
Evet ben mesela buna bakarım.
Bunun da en iyisi bu.
Tamam peki. Evet şu anda biz karar ver. Birinciyi seçtik. Onların da fikirlerini aldım. Ben de hakikaten sizle aynı fikirdeyim yani. Aşağı ineceğim şimdi. Mağazaya iniyoruz ve vereceğim hediyeyi çünkü yani sizin kombinize göre seçeceğim. Yani kafamda net bir şey yoktu. Güzel şık taşıyacağınıza inandığınız bir şey seçecektim. Evet bence aşağı inelim bakalım. Geldik şimdi mağazaya geldim. Acaba ne hediye etsem? Şunu mu acaba göndersem? Şu muhteşem elbiseyi. <laughs> Yok artık. <laughs> O kadar değil. Yani onun için böyle 1 milyon abone falan olması lazım yani. Çok güzel bir hazır giyim koleksiyonumdan güzel bir parça. Böyle çok güzel elbiselerim var. Çok tatlı elbiselerim var. Onlardan vermeyi düşünüyorum. Acaba ne göndersem, ne versem, ne hediye etsem. Baksana şunu ne kadar cool. Çok güzel bir ceket bu da. Aa bakar mısın ne hoş. Bu da güzel. Aa bu da güzel. Ben kendi yaptığım şeyleri beğeniyorum yani. <laughs> Öyle. Güzel. Ne yapayım? Şu anda benim aklımda var tabii. Ben şu an artık yani kim birinci olduğunu biliyorum. Kime hediye göndereceğini biliyorum. Ben şimdi o kişi için bir tercih yapayım. Bakayım bakayım ne seçsem, ne giyer, neyle rahat eder. Dur bakayım şu mu olsun? Diyorum. Bedenine olur mu? Olur herhalde bedenine. Zayıf bir kız gibi duruyor. Aa bir dakika. Aa bu. Bu. Buldum. Bu çok güzel bir ceket elbise. Hem bunu ceket elbise olarak kullanabiliyorsunuz hem de normal uzun bir ceket olarak da kullanabiliyorsunuz. Pantolonların üzerine falan da giyebilirsiniz. Evet bunu göndereceğim. Çok güzel bir tweed kumaş, hatta yana bunun giyilmiş görselini de girelim web sitemden. Evet güzel günlerde kullan. Birinci Arsenida. Alkışlayalım. Arsenida'yı <laughs> alkışlıyorum. Arsenida'cığım sana bunu gönderiyorum. Güzel günlerde giy. Çok teşekkür ederim. Gerçekten değerlendirirken şunu söyledik. Yani çok fazla parçayı bir araya getirdiğin için, tesettürlü olduğun için çok daha zor oluyor gerçekten öyle kombinler yapmak. Pantolonunla yani her şeyle renk kombini olarak da çok beğendik, çok şık bulduk. Umarım güzel günlerde giyersin. Bu güzel anı da hatırlarsın. Arnavutluk'ta mı yaşıyordun? Nerede yaşıyordun? Fark etmez. Bizim var yurt dışına kargomuz. Sana yollarız. Sen dert etme. Evet böyle. Arsenida'nın da hediyesini seçtikten sonra şöyle ışığa geleyim biraz. Işığa geldim. Evet, bu videonun da böylelikle sonuna geldik. Nice yıllar olsun inşallah. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimlerinizi açın ve de beğenilerinizi bekliyorum. Benim güzel hatırım için beğenirsiniz artık. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.